Birinci soruda diyor ki bazı açıların tanjant değerleri verilmiştir. Hangisi yanlıştır diye sormuş. X eşittir bir doğrusu tanjant eksenimiz. Şu adam tanjant eksenimiz. Açıyı açtım. Tanjant eksenine uzantısını çektim. Şuradaki boy bana tanjant otuz beşin uzunluğunu verecek. Burada sıkıntı yok. A seçeneğim doğru. B seçeneğine bakıyorum. Şurası kaç derecelik bir açı? Tamamı doğru açı yüz seksen. Buraya yüz yetmiş derece kaldı. Uzantısını aldım. Şuradaki boy bana tanjant yüz yetmişi verecek. Doğru. C seçeneğine bakıyorum. Şuradan şöyle açıyorum. yüz seksen, yetmiş daha geldim. iki yüz elli derecelik bir açı var. Uzantısını aldım. Şuradaki boy bana tanjant iki yüz elliyi verecek. D seçeneğine bakıyorum. D seçeneği açıyı açıyorum. Açı kaç derece burada? doksan burada, otuz burada, yüz yirmi derece. Bana yüz elli dereceden bahsetmiş. Cevabım D seçeneği oldu. İkinci soru da birinci soruyla benzer bir soru. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseni, Y eşittir bir doğrusu da kotanjant ekseni. Açıyı açtım, uzunluğuna dokundum. Şuraya bakıyorum altmış beş, kotanjant altmış beş. Şuradaki uzunluk bana kotanjant altmış beşin değerini verecek. A seçeneğinde bir sıkıntım yok. B seçeneğine bakıyorum. Şuradaki açıyı bir toparlayalım. doksan, şöyle yüz seksen, doksan, şöyle yüz seksen. Ee, seksen derecede buradan açtım. Ee, yüz seksen, seksen, burası kaç derece oldu? iki yüz altmış derece oldu. Kimden bahsetmiş? iki yüz seksen dereceden bahsetmiş. Cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. İsterseniz diğer seçenekleri de inceleyelim. Şurası hemen hızlıca yüz altmış derece. Şurası hızlıca üç yüz yirmi derece. Burası hızlıca yüz seksen, elli daha iki yüz otuz derece. Buradaki açılarımda birer sıkıntı yok. Cevap B. Üçüncü soruda kotanjant alfa eksi tanjant alfanın değerini sormuş. bir ve ikinci soruda bunlardan bahsettik. X eşittir bir doğrusuna değdiğim kısım tanjant ekseni, Y eşittir bir doğrusuna değdiğim kısım da kotanjant ekseni. Hızlıca şuraya değdim. Burası kim? Tanjant alfa. Şuranın boyu kim verecek dedik bize? Kotanjant alfa. Kotanjant alfa n, tanjant alfa m, n eksi m benim cevabım oldu. Dördüncü soruya bakalım. Baktım buraya. X eşittir bir doğrusu tanjant ekseniydi. Bu adam tanjanta değdi ama x ekseninin altında değdi. Demek ki burası negatif bir değer alacak. Tanjant alfa eksi Q. Kotanjant alfaya bakıyorum. O da y ekseninin sol tarafında negatif değer alacak. Eksi P. Cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Beşinci soruya bakalım hızlıca.
Beşinci soruyla devam edelim. Tanjant x'in tanım kümesini sormuş. Ee, cevap Edirne değil, değil mi? Tanımsız olan noktalar var. Onlara hızlıca bir bakalım. D'yi ve C'yi de eleyelim. Hızlıca neden olduğunu söyleyelim. K'ya sıfır verirsem x eşittir pi geldi. D seçeneğinde de aynı şekilde K'ya sıfır verirsem x eşittir pi geldi. Acaba pi de tanımlı mı tanımsız mı? Hızlıca bakalım. Tanjant pi. Tam pi dediğim adam sin pi bölü kim? Cos pi. Sin pi kim? sıfır. Cos pi kim? Eksi bir. sıfır eksi bire böldüm. sıfır. Bir tanımsızlık yok. Demek ki C seçeneklerini eledim burada. Şimdi ya A ya B diyeceğim. Evet de şimdi pi bölü iki yazarsam hızlıca ona da bir bakayım. Tanjant doksan. Acaba bir tanımsızlık var mı gerçekten? Tanjant doksan. Pi bölü iki dediğim adam. Sin doksan bölü cos doksan. Sin doksan bire, cos doksan sıfıra. Payda sıfır oldu. Demek ki doksan derece benim tanım kümemde olmayacak. A mı diyeceğim, B mi diyeceğim? Ona nasıl karar vereceğim? Yani bunu periyoda bakıp da söyleyebilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. B seçeneğine bakarsanız iki K pi, yani iki pi'ye bir şeyler eklemiş, doksan eklemiş. Burada ben K'ya ne verirsem vereyim, buradaki açı hep iki pi'nin katı geleceğinden esas ölçü hep pi bölü iki gelir. Yani aslında bu küme tek elemanlı ama tanjant tanımsız yapan bazı yerler var gene. Mesela K'ya bir verdiğim zaman burada yüz seksen, doksan daha iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş derecede tanjantı ne yapıyor? Tanımsız yapıyor. Ona da dikkat ediyorum. Cevabım ne oldu buradan? A seçeneği oldu. Altıncı soruya bakıyorum. Kotanjant x'in görüntü kümesini sormuş. Aslında yukarıda E seçeneğe bakarsak kotanjant ekseni bu değil miydi? Şöyle bakarsanız eksi sonsuz artı sonsuz çıkabilen sonuçlar reel sayılar. Sinüs ve kosinüse bakarsanız mesela y eksenine bakarsam bir ile eksi bir aralığında değerler aldığını görürsünüz. Sevgili öğrencilerim, cevabım B seçeneği oldu. yediye bakalım hızlıca. yedinci soruya bakıyorum. Birim çember üzerinde bir nokta verilmiş. Apsisi A, ordinatı dört bölü beş noktası verilmiş. Alfa açısı gösterilmiş. A K nedir diye sormuş. A K nedir diye sormuş. P noktasına bakarsak şurası. Şunu indirdim. Şuranın uzunluğu A. Şunun uzunluğu dört bölü beş. Birim çember diyordu. Bu adam da bir. Birim çember üzerinde olduğu için x kare artı y kare eşittir bir. Bunu sağlar ama gerek yok. Buradaki Pisagor'u hızlıca görürseniz burası üç, dört, beş. dört bölü beş madem A dediğim adam da üç bölü beş. bir dediğim adam da beş bölü beş. üç, dört, beşin bir bölü beş katı olan özel üçgen. Bana A K uzunluğunu sormuş. A K uzunluğu da açım neydi burada? Alfaydı. Tanjant alfaya eşit. Tanjant alfa dediğim adam karşı bölü komşu, yani dört bölü beş bölü üç bölü beş. Sadeleştirirsem ne kaldı burada? dört bölü üç kaldı diyorum. Cevabım ne oldu burada? E seçeneği oldu. sekizinci soruda benzer bir soru. Hemen hemen yedinci sorunun aynısı. Eksi bir bölü ikiye N noktası verilmiş. Şunları uzatalım. Şurası buranın uzunluğu bir bölü iki. Buranın uzunluğu N? Birim çember. Burayı da bir buldum. X kare artı y kare birim çember denklemini sağlar ya da Pisagor'da yapabilirsiniz. Hatta otuz altmış doksan özel üçgeni bir, bir bölü iki. Buraya kim kaldı o zaman Pisagor'dan diyorum. Kök üç bölü iki kaldı. Bana kimi sormuş? Şöyle bir bakarsak. Kime değdiği noktayı soruyor. Y eşittir bir doğrusuna, yani kotanjant ekseni burası. A B uzunluğu kotanjant alfaya eşit. Kotanjant alfa dediğim adam. Kotanjant dediğimiz adam kim? Komşu bölü karşı. Şuradaki açıdan bakar isem burası da zaten yüz seksen eksi alfa. Kotanjantını hesaplarsam buranın zaten negatif gelmesi lazım ama bana uzunluk sorduğu için pozitif bulacağım. Komşu bölü karşı, yani bir bölü iki bölü kök üç bölü iki yapar isem bir bölü kök üç buldum. Kök üç ile te, kök üç ile de genişletirsem buranın cevabının B olduğunu görürüm. dokuza bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. F sıfır eşittir sıfır demiş. Yazıyorum hemen. F sıfır tan sıfırdan bahsediyor. Tan sıfır dediğim adam sin sıfır bölü cos sıfır. Sin sıfır sıfır, cos sıfır bir, sıfırı bire böldüm. sıfır. Bu ifade doğru. Ee, G kotanjant doksandan bahsetmiş. Yani cos doksan bölü sin doksandan. Cos doksan sıfır, sin doksan bir, sıfır bölü birden gene cevabım sıfır. C'ye bakıyorum. F P tanjant yüz seksenden bahsetmiş. Tan yüz seksen sin yüz seksen bölü cos yüz seksen. Sin yüz seksen sıfır, cos yüz seksen eksi bir, sıfır eksi bire böldüm. Cevabım gene sıfır oldu. D'ye bakıyorum. Kaç derece burası? yüz sekseni buraya yazdınız. yüz sekseni ikiye böldüm. doksan, üç ile çarptım. iki yüz yetmiş dereceden bahsediyor. Kotanjant iki yüz yetmiş Hocam ezberimde yok, aklımda tutamadım, şöyle oldu, böyle oldu. Zaten ezbere kovalarsanız matematik işin içinden çıkamazsınız. Kotanjant dediğim adam kim? Kosinüs iki yüz yetmiş bölü sinüs iki yüz yetmiş. Sin iki yüz yetmiş dediğim adam eksi bir. Kos iki yüz yetmiş dediğim adam sıfır. sıfır bölü eksi birden burası da ne geliyor? sıfır geliyor. D seçeneği yanlış oldu benim için. Kavramaya çalışın. Matematikte ezber bir yere kadar, kavramazsanız, işin içinde olmazsanız sorularda zorlanırsınız sevgili öğrencilerim. on soruya bakar isek çarpımının sonucunu sormuş, işleminin sonucu. Direkt şu sondaki adama bakıyorum. Tan yüz seksen dediğim adam kim? Sin yüz seksen bölü kos yüz seksen. Sin yüz seksen sıfır, kos yüz seksen eksi bir, sıfırı eksi bire böldüm. Cevabım sıfır. Şu ifade sıfır. E çarpanlardan biri sıfırsa cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. on bire bakıyorum. İşaretlerini sormuş. Ne demiştik? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Tanjant yüz ikinci bölgede eksi. Kotanjant iki yüz elli üçüncü bölgede artı. Kotanjant dört yüz esas ölçüsünü alırsak üç yüz altmışı çektim aldım içinden. kırk derece kaldı. Birinci bölge, birinci bölgede bütün adamlar artı. Tanjant altı yüz. altı yüzden üç yüz altmışı bir çıkaralım. sıfır, ondan altıyı çıkardım. dört, beşten üç çıkardım. iki. iki yüz kırk esas ölçüsü iki yüz kırk, iki yüz kırk. Üçüncü bölgede tanjantın işareti artı. Cevabım ne oldu? Şöyle bakıyorum. Eksi artı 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 cevabım B seçeneği oldu. on ikinci soruya bakalım hızlıca. İkinci soruya bakıyorum. Bazı hocalarım dediğim gibi burada işte birinci bölgede e, sinüs tanjanttan küçüktür, açı büyüdükçe sinüs büyür, işte kosinüste açı büyüdükçe kosinüs küçülür. Bunları çok da kafanızda tutmanıza gerek yok. Bir tane birim çember çizerseniz bu soruların içinden rahat çıkarsınız. Çiz hocam. Nasıl çıkacağım? Bak bir tane birim çember çiziyorum. Kimden bahsediyor? Tanjant, sinüs. Sinüs ekseni burası. Tanjant eksenini de çiziyorum. X eşittir bir doğrusunu çizdim. Bu adam da kim? Tanjant ekseni. Şuradaki açıları da yerleştireyim. Sin kırk. Bu sin kırk olsun. Yani C olsun. Aynı zamanda şurası sin kırk. Birazdan renkli, renklendireceğim. Tanjant yetmişi de çiziyorum. Biraz daha açtım. Bu da kim? Tanjant yetmiş. Şimdi şuraya bir bakın.
Sinüs dediğim adam bak şurası. Şu boy. Tamam mı? Yani şuraya dokundum. Şurası sin kırk. X eşittir bir, yani tanjant eksenine değdiğim yer neresi? Şurası. Açım kırk dereceydi hatırla. Şurası da otuz olsun, yetmişe tamamladım. Şuranın boyu kimi verecek bana? Burası da tanjant kırk. Şuranın boyu kim verecek bana? Şuranın boyunu. Burası da kim? Tanjant yetmiş. Şöyle bakarsak en uzun kim oldu? Tan yetmişin boyu oldu. Şurası tan yetmiş. Sonra tanjant kırk. Şurası. En kısa da kim oldu? Sin kırk. Cevabım ne oldu o zaman? A büyüktür B büyüktür C. Yani cevabım D seçeneği olmuş oldu. on üçe bakalım. on üçüncü soruya bakıyoruz. Gene küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şurada B'ye bakarsam kosinüs iki yüz seksen dördüncü bölge, dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı kotanjant yüz ve kotanjant yüz altmış, kotanjant yüz ikinci bölge eksi kotanjant yüz altmış ikinci bölge eksi en büyük kim olacak bir kere? B olacak. Burada hemfikiriz. Tamam. Şöyle hemen iki tane şık eledim. Şimdi A büyük, C büyük. Onu anlamanın yolu bunu kotanjant eksenini çizdim. Kırmızıyla gösterdiğim adam bak yüz derecelik açı açmışım. Şuradaki boy, şuradaki boy, rengi de değiştireyim isterseniz. Şuradaki boy A'nın boyu. yüz altmış derece açar isem de şuradaki C dediğim gösterdiğim yerde C'nin boyu. Hangisi daha uzun? Sakın ha C demeyin. Çünkü burası y ekseninin sol tarafında negatif adamlardan bahsediyorum. Küçük olan daha büyük olacak. Yani B, A, C. Cevabım Adana oldu.